Sahasında dört maçtır kazanamayan ve son iki maçtan iki puan çıkararak lider Galatasaray'ın on üç puan gerisinde bulunan Beşiktaş, on sekiz puanla on birinci sırada yer alan Rizespor'u konuk edecek. Jota Silva ve Cengiz Ünder sakat, El Bilal Toure hem cezalı hem de Wilfried Ndidi ile beraber Afrika Kupası'na gittiği için bu akşam Sergen Yalçın'a hizmetlerini sunamayacak. Tek alternatif Devrim, Sergen Yalçın'ın bu üç eksiğin yerini nasıl dolduracağı bilinmiyor. Afrika Kupası'na giden Ndidi'nin yerine Demir Ege, Necip Uysal, Salih Uçan ve Kartal Kayra tecrübeli teknik adamın elindeki alternatifler. Jota ve Cengiz'in yerine tek alternatif ise Devrim Şahin. Sergen Yalçın dört ila bir eksi dört eksi bir ini işletmek için şapkadan tavşan çıkarmak zorunda kalacak. Rafa Silva'nın geçen hafta olduğu gibi bu haftada Rizespor karşısında forma giymek isteyeceği tahmin edilmiyor. B E Ş I K T A Ş I N muhtemel on bir İ, dört kritik oyuncusun eksikliğinde Sergen Yalçın'ın muhtemel on bir İ, Ersin Sazdağı, Paulista, Dicalo, Emirhan Salih Uçan, Demir Ege, Rashica, Orkun, Serni, Devrim Abraham. R I Z E S P O R U N muhtemel on bir İ, Recep Uçar'la kafasını kaldıran önce Süper Lig'de Eyüpspor'u üç sıfır yenen sonra da Türkiye Kupası'nda Gaziantep'e beş atan Rizespor, İstanbul'a iddialı geliyor. Afrika Kupası'na giden Fofana ve golcü Cırka'nın sakatlığında Recep Uçar'ın bu akşam Beşiktaş karşısında on bir i'nin şu şekilde olması bekleniyor. Erdem Hojer, Segnin, Samet, Mitha Papanikolaou, Laci Lloyd, Olawoyin, Rak-Sakyi Ali.